İşte dünyanın ilk gökdelenleri. Yapımında ne demir ne de çelik kullanılmış ama dimdik ayakta. Yemen'in Dünya Kültür Mirası'nın sunduğu tarihin bilinen en eski gökdelenleri görenleri hayran bırakıyor. İlk gökdelenler çölden gelen saldırılara karşı korunmak için yapılmış. Yapımındaysa sadece çamur ve kerpiç kullanılmış. Dünyada eşi benzeri olmayan gökdelenlerin geçmişi 2500 yıl öncesine ulaşıyor. Sana'da bulunan bu yapılarda hayat hala devam ediyor. 10 ila 12 katlı gökdelenler ilginç mimarisiyle de ilgi çekiyor. UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan dünyanın en eski yapılarını görmek için yüzlerce kişi her yıl Yemen'e geliyor.